Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de Allah'a şükür iyiyiz. Arkadaşlar Ramazan ayına girdik. Bugün sizlerle beraber pide yapacağız inşallah. Herkesin tuttuğu oruçları, kıldığı namazları, ibadetlerini Allah'ım inşallah herkese kabul eylesin. Tutamayanlara da hasta olanlara da Allah acil şifalar versin inşallah. Şöyle arkadaşlar üç buçuk su bardağı unumuz var. Şöyle üç buçuk su bardağı unumuz. Şöyle de mayayı da şöyle kesmemişim. Şöyle de bir paket kuru mayamız var. Onu da şöyle içine koyuyorum. Şöyle de e, yarım bardaktan az da sıvı yağımız var. Onu da şöyle içine koydum. Şöyle de iyice de dolu değil. Şöyle e, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şöyle de bir tatlı kaşığı da şekerimiz var. Onu da koydum. Şöyle bir su bardağına yakın bir bardak eksik de sütümüz var. Onların hepsini şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şöyle ılık suyla, şöyle de bir bardak ılık suyumuz var ama ne kadar gidecek bakalım belli değil. Şöyle yumuşak bir hamur olacak. Şöyle bir tane tepside şöyle büyük bir pide yapacağım arkadaşlar. Şöyle fırında pide kuyruğuna girmeye gerek yok. Böyle iftar saatine yakın yaparsanız da güzel oluyor evde tazecik. Ben de iftar saatine yakın şu anda yapıyorum. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şöyle sert bir hamur değil. Bak ele yapışan şöyle yumuşak bir hamur oldu. Elimi hafif de ıslatayım. Evet arkadaşlar hamurumuz böyle ele yapışan yumuşak bir hamur oldu. Gayet de şöyle güzel oldu. Şimdi artık yoğurdukça elime yapışmıyor. Böyle yine de yapışıyor, yumuşak bir hamur. Artık bunu mayalanmaya bırakıyoruz ve maya, yarım saat kırk beş dakika mayalanacak. Evet arkadaşlar hamurumuz çok güzel kabardı. Çok da güzel kabarmış şuna. Çok güzel olmuş. Şimdi onu şöyle alacağım arkadaşlar. Şöyle biraz un ekeyim.
Şöyle toparlayayım da hamur parçaları da kalmasın. Hemen yarım saatte arkadaşlar hamur hemen mayalandı. Şöyle biraz da bakayım. İstersen şöyle merdanelerdeki açıyorum, biraz büyük olsun. Şöyle tepsi uzun ya, şöyle biraz tepsi büyük olsun diye. Şöyle. Arkadaşlar iftar saatine pidemiz hazır hemen hemen. Şöyle elimle güzelce incelteyim, her yeri bir olsun. Şöyle. Arkadaşlar e, tepsiye aldıktan sonra bir on dakika beklettik. E, şöyle elimi yağa batırayım ben. Şöyle kenarından şöyle desenini yapayım arkadaşlar. Şöyle. O şimdi daha biraz daha kabarır. Ondan sonra bu yaptığımız deseni de biraz kayboluyor. Fırına süreceğim zaman tekrar o deseni tekrar yapıveriyorum. Şöyle elimi birazcık yağı batırıyorum. Az şöyle yağ aldım şuradan. Şöyle bu şekil. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yumurtanın e, sarısını şöyle ayırdım ben. İstersen beyazını da içine koyabilirsiniz ama ben koymadım ve daha sonra da unutmuşum. Yani yumurtayı önceden kırmadığımdan. Şöyle biraz da içine iki üç kaşık yağ koydum. Şöyle arkadaşlar şöyle üzerine güzelce yumurtanın sarısını süreceğim.
Şimdi o bir on beş yirmi dakika daha beklediği zaman isterseniz böyle iki tane yapabilir, ikisini de aynı anda fırına da sürebilirsiniz. Biz evde kalabalık olmadığımız için, kalabalık olanlar için öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel oluyor, tazecik. Fırında kuyrukta beklemeye gerek yok. Şöyle hepsini de buna şöyle yetireyim. Hepsini şöyle bolca süreyim. Gayet de güzel oldu. Şöyle yumurtanın sarısını sürdük arkadaşlar yağından beraber. Başka bir şey koymadım içine. Şöyle de birazcık da susam. Susam çok güzel oluyor pidede. Şöyle susamı da. Susam da böyle kendi susamımız böyle, ondan böyle kırmızı gibi görünüyor. Kendi tarlamızın susamı. Şöyle birazcık da az da çörek otu serpeyim. Şöyle arkadaşlar bu yirmi dakika bir beklesin. Şöyle tepsi mayasını alsın. Şöyle gayet de güzel oldu. yirmi dakika daha da fazla kabarır. Ondan sonra fırına süreceğim. Onu gösteririm zaten. Evet arkadaşlar, tepsi mayasını aldı. Yarım saat bir dışarıda böyle bekledi. Artık şimdi bunu fırına süreceğiz. Bayağı bir kabardı artık.
Kaç derece?
iki yüz derece fırında kızarmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, pidemiz oldu. Çok güzel oldu ama sıcak yani. Parçalayacağım şöyle. Çok sıcak. Daha duman acele ettik. Tam iftara da anca yetişti. Arkadaşlar sizler de denemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bir, de, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar dilerim.